Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerizekalı gibi kapattım, tekrar yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Al kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Koronavirüse karşı tedbirlerinizi alın. Ve dış evden gerekir. Eğer tatilden döndüyseniz ilk on dört gününüzü evde geçirin. Bak ben de evde geçiyorum. Çok güzel. Hayat çok güzel mesela evde. Telefonumla oynuyorum mesela. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En az bundan iki bin like istiyorum. bin like. iki bin like evet. Hadi bakalım, iyi seyirler, başlayalım. Yenecek miyiz? Yeneriz herhalde. Biz herhalde kimiz? Bu arada bir arkadaşım demiş ki videomla atletle çıkmışsın. Arkadaşlar videolarımın hepsine bakın. Ne zaman atletle çıktım? Bakın bakın. Ben atletle çıktım mı videoya? Bir arkadaşım video atletle çıktım diyor ya. Delirtecek mi kardeşim beni ya? Bak Piper ne kadar uzağa vurursa o kadar uzağa gider. Bak. Ha, robot gider misin robotçum? He, ona git sen. Sen ona git. Direkt de vurduk lan. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Öldürdü beni. Bibi intikamımı al lan, intikamımı al Bibi, eksik yedim. Bibi cezalandırdı beni. Az önce karakter vermedi, aksesuar verdi. Nasıl gerizekalı. Ya değiştirecektim, şey oldu ya. Evet biz böyle yatarak şey yapalım. Ay, el niye video gözüküyorsun? Seninle oynayacağım ben, merak etme Elçim. Ha bu. Bende de bu var. Tick var lan, robotik. Ne işe yarıyorsa şimdi robotik. Ben robotikin ne işe yar aradığını bilmiyorum. <laughs> Ölsen. Bir çıkmış. Evet. Hayır, kırk canım kaldı.
Uy, Allah kurtardı beni ya. Yemin ederim son canla ölüyorduk. Sen ne yaptın lan? Köle misin lan? kırk yıllık kölem sen. Lan s***. Bunu küfür ettik ya. Özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Uy. Güzel. Ve boku yedik. Mükemmel bir ölüşümüze. Merhabalar arkadaşlar. Ayak sen ne yapıyorsun? Hiç, hiç abi de bir şey yok. Şaka şaka ben diyorum. Eksi sıfır yedik. Nasıl bir şeyse. Nasıl? Nasıl? kırk yıllık köle. Evet arkadaşlar. Adamları ben mi oluşturdum? Herkes çıkmış. Yani arkadaşlar çıkmış. Neyse hadi. İkinci maçımız. Aa, burada da değiştirmeyi unuttum ya. Arkadaşlar bir bilgisayar alınca, arkadaşlar on dört yaşında iPhone'un biri alınca bana diğer telefonu size çekiliş olarak hediye edeceğim. Çekiliş. Çekilişe katılanlar kazanır. Mesela kanalıma abone olanlar ayrıca. Abi ağzına sıçayım. Öldürün orospuyu. Ne videoda bu kadar mı çıkıyor? Ya senin ayak sesi çıkarma ya. Çıkarmayayım ben de. Evet, bu sefer değiştirdik. Evet, Piper nereye uzağa atarsa o kadar hızlı atıyormuş. Zaten biliyorum. Arkadaşlar şarjımız bitmek üzere. Ee, oradaki tüm küfürlerimden özür dilerim. Benim büyük bir hatam oldu orada.
Hadi. Ya bana pas at geri zekalı ya. Primo. Döverim seni Primo. Bak yavşak bak. Yavşaklar tuzak kurdu bize ya. Bugün niye küfür ediyoruz ya? Özür dilerim orada tüm küfürlerimle. Ben ya gider misin? Şöyle gider misin? Bak sabrımı taşı. Taşarsa çok zaten çok kötü kızarım. Çok kötü kızarım. Niye Penny almadım ya? Son maç Penny alırım. Ondan sonra son maç yapacağım. Sonra Penny alacağım. Alacağım. <laughs> Ya. Delireceğim ya. Delireceğim, gol. King Ninja. Ninja kimse. Bak bak. Bak. Ölmedim mi lan? Aa, diğer topa doğru koşacak. Gerizekalı topa doğru koşsaydı goldü. İnternet çekmiyor. Allah kahretsin, internet çekmiyor. Oy bir topu uzaklaştırdım en azından. Ona bir like, bin like, ona buna like alırım. Gol, gol, gol. Allah sizin cezanızı vermesin. Allah sizin cezanızı versin. Nasıl atamıyorsunuz o golü? Geri zekalı mısın? Kardeşim geri zekalı mısın? Bu sefer Penny'yi alacağım son maçta. Delirttiler abi beni ya. Evet, bir karakter çıktı. Aksesuar deme bak buna. Dersen. Ya bir karakter ver. Ya az önce aksesuar verdin. Şimdi de benden ne istiyorsun lan? Frank gelsin en azından. Evet, son son maçımız ve Bo'yu alacağım ya da ben ya. Boş ver, Bo'yu alacağım. Aa, Penny'yi alacağıma sözüm vardı. Penny keskin nişancı. Onu biz elmas kapmacaya, gizli lokantaya götür. Gidiyor bakalım artık kaç getirecek. Buradan artı sekiz getirirsen Nita yaparım. Seni hep oynatırım. yirmiye getiririm bu akşam.
Evet, yeniden gitti. Aa, bağlantısı gitti. Başkasını oynayacağım ya. Yemin ederim başladı. Evet. Kaça kaçım ama. Hadi. Bak. Senin seviyeni direkt düşürürüm ha. Düşürmemi istiyor musun? Senin yüzünden de kupa gider. İstemiyorsun sen düşürmemi. Ee, niye oynuyorsun? Oynamıyorsun? Aferin be sana. Oynuyor lan adam. Bak şerefsiz yalak. Biz seni öldüremez miyiz? Yok geri zekalı. Kişi burada bekliyor ya. Diğeri tuvalette herhalde. Hayır ya. Yemin ederim bu böyle bir şey yok ya. Son maçta yapacağım artık. Samet değil. Hadi ben öyle helal edeceğim. Hadi bo. Hadi güven güveniyorum sana. Hadi. Leon var bizde. Var.
Gel bakalım, gel gel gel. Karakterine bak. Benden yüksek selamımı söyle dayına, tamam mı? Hayır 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 hayır. Patla ona be, patla ona ya. Patla ona. Bende on tane var. Sonra bırakırız onu buna. Ama şimdi bende on tane var. Olmak üzere. Hadi ben buradayım. Hadi ben buradayım. Lan kaçma gerizekalı. Neyse arkadaşlar. Hadi ben çıktım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün çok küfür ettik ama yine de kazandık bu, bu akşam bugün. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Koronavirüse karşı ellerinizi on beş yirmi saniye yıkayın. Sarılma, öpüşme falan olmasın diliyorum. Olmamasını diliyorum. Koronavirüs gidince hasret gideriz. Ve dışarı çıkmayın. İlk on dört gününüzü evde geçirin. Hadi bakalım. Bay bay. Hmm. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. otuzda bitireceğim. Görüşürüz.